Merhaba sevgili ikizler. Kariyerinize verdiğiniz önemin artmaya devam edeceği bir gündesiniz. Dikkatiniz tamamen görevlerinizde olabilir ve üst makamları memnun edecek gelişmeler yaratmak için girişimlerde bulunabilirsiniz. Bugün 28 Aralık 2014 Pazar. Güneş günündeyiz. Ay sabah 8.36'da Koç burcuna geçecek. Enerji ve motivasyonumuz artarken dış dünyada daha girişken ve cesur davranabiliriz. Ancak sabırsız ve heyecanlı hareketler gerektiğinden fazla risk almamıza neden olabilir. Duygusal olarak huzursuz ve gergin hissetmemiz mümkün. Akşam saatlerinde ay ilk dördün fazına ulaşacak ve güneşle kare açı yapacak. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında dengeyi korumakta zorlanabiliriz. Karşı cinse ilişkilerimizde dikkatli olmalıyız. Yeni ayda oluşmuş bazı düşünce ve eylemlerin ilk işaretleri de gelmeye başlayabilir.